Nasıl bitti ilişkiniz? Ha, bittiyse eğer.
Bitti tabii aşkım. Seninle tanıştığımız akşam bitirdim ben ilişkiyi. O akşam sana aşık oldum.
Hoş geldin. Gel bir sarılalım.
Bilmiyor bu kız maziyi demek. Ya da biliyor da asaletinden mi böyle yapıyor?
Şöyle güzel bir hoş geldin partisi yapalım mı? Olmaz mı? Ha? Ay çok iyi olur aslında. Çok güzel olmuşsun.
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. N- Nasıl ya? Ya bu, bu karı bütün her şeyi bildiği halde ne yaptı? Dün gece geldi bana sarıldı mı yani, bu mu?
Ya Şadiyeciğim, şimdi anladın mı ona niye aşık oldum? Çaktın mı gülüm?